Şöyle ellerinizi önde birleştirir misiniz? Vücutun en dengeli anıdır. Öne doğru çekersem rahatlıkla yıkarım. Doğru mu abi? Aşağı bastırıp yıkacağım seni, gitme. <laughs> Bastırıyorum. Gitmeyeceksin abi, güç ver yani.
Direnebildiğiniz kadar direnin.
Evet.
Bakın.
Çok da güçsüzmüş ya. Benim gibi kısa boylu bir adam. <laughs> Şimdi aynı hareketi tekrar yapmak istiyorum. Topuklarınızı birleştirin ve dik durun.
Bandı enseye yerleştirdi Bayram Bey.
Yapıştırmadı ama.
Hayır, sadece yerleştirdi.
Tekrar aynı hareketi yapıyorum.
Aynı hareketi tekrarlıyor. Bakın.
Biraz önce bu kadar güç vermiştim. Sıkı tutarım.
Yıkamaz, mümkün değil.
Var mı değişiklik? Tut abi. Şu anda üzerinde bir şey yok. Dik duruyorsunuz. Aynı hareketi deniyoruz.
Az öncekine göre vardı.
<laughs> Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar farklı bir şey uygulayalım. Şöyle dönerseniz topuklarınızı birleştiriyorsunuz. Yine dik duruyorsunuz. Bakın şunu özellikle göstermek istiyorum. Yana doğru çekersem zaten her halükarda yıkarım ben arkadaş. Dik duruyorsun abi. Ben seni aşağı doğru çekeceğim. Elini bana verir misin? Çekiyorum. Gelme abi, dik dur. Yıkarım bak yoksa gelirsen. <laughs>
Bakın geldi.
Tekrar aynı hareket yapalım abi. Dik duruyorsunuz. Tekrar çekiyorum sizi.
Gelmez. Yıkamaz.
Gel abi. <laughs> Şey yapayım. Şöyle kollarınızı açar mısınız? Şu tarafa bana doğru dönün. Kolunuza bastıracağım, gücünüzü gösterin abi.
Arada yaparız. Araya çıkacak mı?
Maşallah abi çok güçlü çıktı. <laughs> Bir ayağınızı kaldırır mısınız abi?
Onu kök salacak.
Yok bırakma abi. Tek elime dokunuyorum sana abi. Gitme.
Burada da. Çocuk müdahale yaptı.
Şunu tutar mısınız? Aynı hareketi tekrar yapın. Kaldırın ayağınızı. Titremesinin kesildiğini hissediyor musunuz? Tekrar.
Benim verdiğimden daha
Teşekkür ederim.